Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun yıllardır çok severek yaptığım ve çok severek tüketilen pofuduk poğaçayı yapmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzememiz 4 çay bardağı sütümüz, ben bir büyük bardağı koydum. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket instant maya, yaş maya da kullanabilirsiniz. 2 adet yumurtamız, 1 çay bardağı sıvı yağ, tuzumuz ve aldığı kadar un. Evet, ilk olarak sütümüzü boşaltalım. Sütün ılık olmasına dikkat edin, mayalanmanın daha çabuk olması için. 2 yemek kaşığı toz şekerimizi ve 1 paket instant mayamızı katıp karıştıralım. Sütümüz ılık olduğu için karıştırdıktan sonra 5-6 dakika bekletelim ki mayamız aktive olsun. Evet, mayamızı ben 5-6 dakika beklettim. Mayamız aktive oldu. Şimdi diğer sıvı malzemeleri katalım. Yağımızı 1 çay bardağı. Yumurtaların sadece beyazlarını katacağız. Sarıları üzerine kalacak. Güzelce karıştıralım. Bu arada biraz beyazı kaldı içinde. Ben onu da şu şekilde Şimdi sırada unumuzu koyalım. Unumuz göz kararı olacak. Unu koyduktan sonra ortalama 4 su bardağı un alıyor arkadaşlar. Tuzumuzu da katalım. Tuz da arzunuza göre, ben bir tatlı kaşığı koydum. Fazla tuzlu sevenler daha fazla koyabilir. Evet. Ben bu aşamada elle yoğurmaya geçtim.
Evet, hamurumuza son dokunuşlarımızı yaptık, toparladık. Gördüğünüz gibi yumuşacık, hafif ele yapışan bir hamur oldu. Ben şimdi bunu bir streç filmle kaplayıp 45 dakika, 1 saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Arkadaşlar, hamurumuz yaklaşık 1 saat bekledi. Gördüğünüz gibi hemen hemen 2 katından fazla, 3 katına yakın bir hamur oldu. Çok güzel aktive olmuş. Şimdi ben bunun gazını almak için gördüğünüz gibi şöyle bir batıracağım. Hop, çöktü. Şöyle tekrar bir yoğuracağım ve şekil vereceğim. Evet, çok fazla yoğurmuyoruz tabii bu arada. Bunu kaldıralım. Şimdi bir parça da tereyağı aldım ben. Sade poğaçaların arasına denemenizi özellikle tavsiye ederim. Şöyle bir kaşığın ucuyla gördüğünüz gibi şöyle tereyağı koyuyorum ve şeklimizi veriyorum. Bir tane daha yapalım. Büyüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha büyük yaparsınız, isterseniz daha küçük yaparsınız. Ama poğaçayı sade yaptığınız zaman muhakkak arasına tereyağı ya da margarin koyun ki içi puful puful olsun. Poğaçalarımı şekillendirdim. Toplam 21 adet poğaçamız çıktı. Şimdi ayırdığımız 2 yumurta sarısını üzerine sürelim. Sonra da üzerine, en üstüne susam, çörek otu ya da mavi haşhaş sürüp bu şekilde de 20-25 dakika tepsi mayası olacak. Tepsi mayası tamamlandıktan sonra 180 dereceli fırında ortalama yarım saat pişireceğiz.
Poğaçalarımız fırına girmeye hazır. Pardon, fırına girmeye demeyelim. Şimdi mayalanmaya hazır. 20 dakikada böyle tepsi mayası olsun. Sonra fırına göndereceğim. Ve fırından çıkınca tekrar göreceğiz. Poğaçalarımız fırından çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir açayım. Ve içinin dokusunu da size göstermek için şöyle gördüğünüz gibi mis gibi yumuşacık bir poğaça oldu. Evet, bu poğaçayı yapmanızı özellikle tavsiye ediyorum. İnanın çocuklarınız, aileniz bu poğaçayı çok beğenecek. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.